Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Ama Leon'la oynuyoruz. Dün Leon çıkartmıştım. Bakın. En üstte. Enderliğe göre azalanı yaptım. Bakın arkadaşlar, şundan çıktı ya. Şu 39. kademe var ya. Mega kutunun yanından çıktı. Solunda var ve oynayalım. Bu arada soygunda oynayacağız. Ben bunu bayağı bir oynadım arkadaşlar. Çok güzel karakter. Bir dakika, tek hesaplaşma girelim. Girelim. Giyelim diyorum ya, girelim. Ve başlıyoruz. Hadi. Sesini biraz açıyorum. Nita var. Nita'yı alırız. Nita'yı çok kolay alırız. Bir dakika, alamayız. Hayır. Şimdi herkese rezil oldum bak. Bu arada arkadaşlar, yani şunu da söyleyeyim, dün videoda söylememişim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı ve zil butonunu açıp yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada abone ve like atan, abone olanlara ve like atanlara Leon çıkıyormuş duyduğuma göre. Bence Brawl Stars hesabınız varsa hemen abone olun ve like atın. Size de böyle Leon çıksın. Benden önerim. Ya bir de şey çıkıyormuş. Gizemlerden de cin çıkıyormuş. Yorum yapanlara ve zil butonunu açanlara. Cin istiyorsanız benden söylemesi. Siz istiyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir sorun oldu. Onu düzeltip geldim. Şunu alalım. Aa, kutuymuş lan. Ben bunu alırım. Ben bunu çok kolay alırım. Aldım da gördüğünüz gibi. Ama benim interneti beni bozdu ya. Kötü oldu yani. Anlayacağınız abi, adam 10 yüklü bu arada. Bunu almamız birazcık zor olacak. Kaç. Alamadık, ikinci olduk. Ama adam 10 yüklüydü yani. Almamız zordu. Ve şimdi bir de çift girelim. Çift. Çift. Arkadaşlar eskiden çok çift oynuyordum. Şimdi Leon gelince tabi teke de başladık yani. Bu arada arkadaşlar öneriyorum. Eğer Leon'unuz varsa hesaplaşma, tek hesaplaşma olmayan yani güzel gidiyor. Yani güzel.
Güzel oluyor yani. Ve her zaman 10 ama 10 rütbe 10 rütbelerde falan yani ara sıra böyle 8. ikinci falan oluyor. İkinci, 6, 7. falan olabiliyorsunuz. Aldık onu. Gel buraya. Ağzını kırayım, kaç. Kaç anam kaç. Kaç anam da kaç. Gel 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 gel. Ağzını kırayım, ağzını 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 kırayım ağzını. Ama internetim yoktu ki ya. İnternet gitmişti. Ben ne yapayım? Hadi geçelim. Savaş topu oynayacağız. Arkadaşlar şunu oynamak istemiyorum yani. Üstte bir tane hayaletli şey var ya. Onu oynamak istemiyorum ben pek. İlk önce şu soygunda oynamamıştık. Aynen soygunu bir oynayalım. Bu arada arkadaşlar şey, Leon'da mesela ortadasınız ya, o oradan ultinizi basıyorsunuz. Ben şimdi size taktik göstereceğim. Çok güzel taktik ama. Uygulayın bence, ben buldum. Yani ben bulunca her şey iyi oluyor yani. Hava atan YouTuber. Ya internetim yok. İnternet çekmiyor. Abi ya yarısını indirdiler bak, 94 oldu. Abi internetim yok. Ya internetim çekmiyor. Ya sinirim bozuldu ya. Ha tamam. <laughs> Kimsiniz oğlum siz? Kaç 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 kaç. Abicim şuraya geleceksin. Burada biraz canını dolduracak. Ondan sonra bakın mesela bu geldi ya. Şimdi bunu var mı? Ben şimdi bunu var ya. Ağzını yüzünü dağıtırım ha. Abi ya abi. Abi internetim çekmiyor. İnternet çekmiyor. Pardon arkadaşlar. Pardon. Evet arkadaşlar geri geldim. Allah. Güzel oyun. Ama abi işte bak 10-11 rütbe falan olunca yani sıkıntı. Bak mesela şu şimdi böyle yapınca. Sen kimsin? Ultimi bozdum. Özür dilerim onun için. Size taktiği gösteremedim yani. Yani öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim.
Gel sen. Oradan alırız ya. Alırız onu. Onu alırız. Abi ya ben nereye kaçıyorum? Bizimki 51 ya. Adamlar aldı aldı. Ama abi şu internet yüzünden var ya. İnternete çok sinir oldum. İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor.
Let's go!
Ne oynayalım? Ödül avı. Böyle gideceğiz. Başka karakter almayacağım. Çünkü aha. Arkadaşlar ben yeni bir şey fark ettim. Bakın Enderli Igor'u yaptınız ya. Bakın şu an. Enderli Igor'u azalan yapıyorsunuz. En üsttekiler geliyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Abi ne çok sıkıntı oldu ya bu videoda var ya. Neyse başladık. Hadi. İnşallah internet burada güzel çeker. Başka bir yere geldim. İnşallah. Çekiyor galiba. Aynen çekiyor. Burada daha kötü çekiyormuş. Tamam ya, güzel çekiyor. Gelin gelin. Şu Jessie'ye bir atak. Şu Jessie'ye bir karşı atak yapalım ya. Hadi karşı atak al sana. Ama abi ya Jessie benim. Abi Jessie Leon'a karşı daha güçlü ya. Bir de arkadaşlar bir tane şey var, onu izlerseniz, ben koymayı bilmiyorum da. Öğreneceğim yakında. Şey bir tane adam var. Crow'la Leon'u kapıştırmış. Leon yendi. Yani biz şanslıyız yani Crow'a karşı. Anladınız mı? Abi! İnternetim!
Let's go!
İnternetim var ya, internet beni öldürdü ya. Var ya. Gerçekten ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. İnternet sıkıntısı olmadan ölmemeye.
Time to brawl! What's this?
Abicim bari şu ulti de bir işe yarasın ya. Ay, yetmedi yetmedi sorun. Al sana bombe. Al sana bombe. Abi var ya. Ama alıyoruz ya. Alıyoruz. Bu maç bizde. Benim internet sıkıntı olsa da bu maç bizde arkadaşlar. Abi nasıl kaldı ya? Saçmalık. Ha, aldım. Abi var ya arkadaşlar, asla bir boğaya bulaşmayın. Bak mesela boğayı öldürdünüz ya. Boğanın orada mayınları kalıyor. Ve sizi öldürebiliyor yani. O yüzden sıkıntı bu biraz hesaplaşmada. Evet, ama boğsanız yani sıkıntı yok. Herkes size bulaşabilir yani. Tamam, aldık aldık bunu. Yey dostum. Leon gücü.
Leon in the lead.
Aa, başlık buldum. LEON'la yargı dağıtıyoruz.
Time to brawl.
LEON'la bir sürü maç attık ya. Bence o yapalım. Bu savaşı olsaydı onunla da girerdim. 16 saat kalmış. Yarın gireriz. Savaş top. Girdim. Haydi, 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 haydi.
Time to brawl.
Al sana bum. Ama bak, oha adamda. Oha adamda Yıldız Şeli kostümü var arkadaşlar. Bu çok nadir bir kostüm bu arada. Gerçekten çok nadir bir kostüm bu. Yani bayağı nadir. Bu bir tek dükkanda satılmayan kostüm 2019'da önce başlayanlara veriliyor bir tek bu. Gerçekten yani 2019'dan başlamış. Ay, 2019'dan önce başlamış.
See ya.
Ha, uzak kafası. Ha, ben bu özelliği hiç sevmedim ya. Çok çok kötü bu aksesuar. Eski aksesuarı neydi ki? Unuttum. Ben de vardı ikisi de. Diğer hesabımda. Yani eski hesabımda Leon. Ha bak, Leon eski hesabımızın Leon. İsmi Leon'du arkadaşlar, değil mi? Ondan sonra Leon çıktı. Gerçekten inanamıyorum yani. Gerçekten yani sevindim. Yani büyük şans istiyor. Ben destans falan istiyordum. Yani karakter çıkmıyor diye destansı istiyordum bakın. O kadar direniyordum. Ondan sonra büyük kutudan 20 27 altın çıktı. Ondan sonra da ne çıktı? Leon. Dedim bunun duyurusunu yapmıştım. Arkadaşlar yarın arkadaşımla video gelmesini istiyorsanız like atmayı, like atın. En az 15. 15 derken 15 binden bahsetmiyorum arkadaşlar. 15 like. 15 like gelmezse de çekerim ben. Benim de öyle bir kuralım var yani kendime göre. İstediğimi çekebilirim. Kendi kanalım nasıl olsa, değil mi? Yani mantıken. Yani şimdi o top hangisinde? Abi ne deli çocuğum ya. Vallahi deliyim ya. Deli çocuk. Kanalımın ismi artık Deli Çocuk. Yeni isim buldum. Marul kafa da koyabilirim. Bir dakika anacığım. Gel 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 gel. Nida, Nida, Nida.
Kardeşim yılan ol abine bakayım. Al sana bu. Bakın arkadaşlar şimdi harekete bak. Yapamadım. Mardır. Ama böyle trick shot olurdu yani. Bundan çok güzel bir trick shot olurdu. Ulan siz ne yapıyorsunuz be ya? Siz ne yapıyorsunuz be ya? Allah Allah Allah, siz kimsiniz? Arkadaşlar berabere kaldık. Ve elmas kapmaca oynayacağız bundan sonra. Hadi. Koş. Atıyorum. Ama atıyorum. Ama atıyorum. Attım. Atamadım. Ama bak tam atacaktım ya. 18 saniye kaldı. Böyle çok. Hadi karşı atak, karşı atak, karşı atak, karşı atak, karşı atak, karşı. Abi ne biçim sesim çıkıyor ya. Karşı atak, karşı atak, karşı, karşı. Abi ne biçim sesim çıkıyor ya benim. Benim sesim mi? Sesim çatallaştı sanki ya. Çatallaştı gibi. Ama berabere de rengi mor olmuş. Ben daha yeni fark ettim.
We can do this!
Ve şimdi ne kaldı sıra? Yılan dükkanı. Abi arkadaşlar ben burada bir videoyu bitireyim. Video çok uzun olmuş. Yani görüşürüz. Yarın elmas kapmaca oynayacağız, söz. Bay bay. Ben bugünlük benden bu kadar yani. Gerçekten bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşürüz.